Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Opera ana tarayıcı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Başlatı varsayılan uygulamalar yazıyorsunuz. Windows bilgisayarınızda başlatı varsayılan uygulamalar yazın. Önünüze çıkan varsayılan uygulamaları tıklayın. Karşınıza çıkan pencerede web tarayıcısını tıklayıp Opera'yı seçmeniz gerekiyor. Yani varsayılan web tarayıcısını e, Opera yapmak istiyorsanız, Opera'yı ana tarayıcı haline getirmek istiyorsanız ekrandaki adımları takip etmeniz gerekecektir. Bu adımları takip ettiğiniz takdirde siz de Opera'yı kolaylıkla ana tarayıcı yapabilirsiniz. Ana tarayıcı olduğu takdirde tarayıcı başlatmak istediğinizde Opera açılacaktır. Ve ekrandaki adımları takip edip Windows cihazınızdan ana tarayıcı yapabilirsiniz. Telefonunuzdan yapmak istiyorsanız telefonunuzun ayarlar tarayıcı bölümüne girerek yine Opera'yı ana tarayıcı haline getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.